Hepimiz temiz hava solumak ne kadar önemli biliyoruz. Tıpkı bizim gibi binaların da nefes alması gerekiyor. İşte havalandırma sistemleri burada devreye giriyor. Onlar binanın ciğerleri gibidir. Temiz havayı içeri alır ve bayat havayı dışarı atar. Penceresi olmayan kalabalık bir oda düşünün. Hava çok hızlı bir şekilde havasız ve rahatsız edici hale gelir. Çünkü oksijen soluyor ve karbondioksit veriyoruz. Uygun havalandırma olmadan hava sağlıksız ve hoş olmayan bir hale gelebilir. Havalandırma sistemleri binanın içinde havayı dolaştırarak çalışır. Kirleticileri, fazla nemi ve kokuları gidererek daha sağlıklı ve daha konforlu bir iç ortam yaratırlar. Bu, özellikle nem ve kokuların birikebileceği mutfak ve banyo gibi yerlerde önemlidir. İyi bir havalandırma fanı olan bir banyo düşünün. Duştan sonra açtığınızda buharı ve nemi hızla giderir, küf ve mantar oluşumunu engeller. İşte iyi havalandırmanın gücü. Havalandırma sistemleri, her biri belirli malzemelerden özenle üretilmiş birkaç bileşenden oluşur. Üretim süreci, genellikle dayanıklılığı ve paslanmaya karşı direnci nedeniyle galvanizli çelik veya alüminyum gibi sac levhalar gibi ham malzemelerle başlar. Bu metaller daha sonra kesilir, şekillendirilir ve kanallar, dirsekler ve damperler gibi havalandırma sisteminin çeşitli parçalarına dönüştürülür. Üretim süreci genellikle gelişmiş makineler ve teknikler içerir. Büyük sac metal bobinleri, hassas bir şekilde kesen ve şekillendiren makinelere beslenir. Örneğin, bir kanal imalat makinesi, düz bir metal levhayı dakikalar içinde dairesel bir kanala dönüştürebilir. Bu makineler, tutarlılık ve doğruluk sağlayarak belirli boyutlara ve tasarımlara göre parçalar oluşturacak şekilde programlanmıştır. Tek tek bileşenler oluşturulduktan sonra bir dizi kalite kontrolünden geçerler. Denetçiler, parçalarda herhangi bir kusur veya tasarım özelliklerinde sapma olup olmadığını inceler. Bu titiz kalite kontrol süreci, her bir bileşenin güç, dayanıklılık ve performans için gerekli standartları karşılamasını sağlar. Bitmiş parçalar daha sonra paketlenir ve distribütörlere veya doğrudan şantiyelere gönderilmeye hazırlanır. Çeşitli bileşenler varış noktasına ulaştığında, bunları işleyen bir havalandırma sistemine monte etme zamanı gelir. Genellikle kanal montajı olarak adlandırılan bu işlem, dev bir bulmacayı bir araya getirmek gibidir. Uzman teknisyenler, kanalları, dirsekleri ve diğer parçaları binanın belirli havalandırma planına göre bağlamak için uzmanlıklarını kullanırlar.
Montaj işlemi, kanal yollarının dikkatlice yerleştirilmesiyle başlar. Teknisyenler, kanallar için en verimli ve etkili yolları belirlemek için planları ve yerinde ölçümleri kullanırlar. Binanın yerleşim düzeni, hava menfezlerinin konumu ve her oda için gereken hava akışı gibi faktörleri göz önünde bulundururlar. Kanal parçalarını birleştirmek, özel aletler ve teknikler gerektirir. Kanal bölümleri, enerji kaybını önlemek ve hava basıncını korumak için hava geçirmez bağlantılar sağlayarak, dolgu macunları ve bağlantı elemanları kullanılarak birleştirilir. Teknisyenler, parçaları birbirine sabitlemek için saç metal vidalar veya perçinler kullanarak ek yerlerini uzun süreli dayanıklılık için güçlendirir. Havalandırma sistemi monte edildiğinde son adım onu binaya kurmaktır. Bu önemli aşama, optimum hava akışı ve sistem verimliliği sağlamak için dikkatli planlama ve uygulama gerektirir. Teknisyenler, kurulumu elektrik ve sıhhi tesisat gibi diğer bina sistemleriyle koordine ederek diğer inşaat uzmanlarıyla yakın işbirliği içinde çalışırlar. Hem besleme hem de dönüş hava menfezlerinin yerleştirilmesi etkili havalandırma için çok önemlidir. Besleme menfezleri odalara temiz hava verirken, dönüş menfezleri bayat havayı dışarı çeker. Bu menfezlerin stratejik olarak konumlandırılması, uygun hava sirkülasyonunu sağlar ve durgun hava ceplerinin oluşmasını engeller. Örneğin, bir konutta besleme menfezleri genellikle tavanda veya duvarların yükseklerinde bulunur ve soğuk temiz havanın aşağı doğru dolaşmasına olanak tanır. Kurulum işlemi ayrıca kanalların fanlar, filtreler ve ısı eşanjörleri gibi havalandırma ekipmanına bağlanmasını da içerir. Teknisyenler, hava basıncını korumak ve sızıntıları önlemek için tüm bağlantıları dikkatlice kapatırlar. Son olarak, sistemi doğru çalıştığından ve binanın her alanına istenen hava akışını sağladığından emin olmak için test ederler.